Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi suikastçı karakterimizdeyiz. Bu karakterimizde neler yapacağım kısaca paylaşayım arkadaşlar. Şampiyonlar keseceğiz, görevler yapacağız. İtemler düştükçe size paylaşacağım. Onun dışında PvP arena moduna geçip kendi seviyemizdeki arkadaşlarla bir deneyim yaşayacağız. Hani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yan karakterlerle düşürmüş olduğum itemler zaten bu karakterimde mevcut. O yüzden hani çok zorlanmayacağız ama maksimum damage de denemeye çalışacağım. Kısaca nelerden bahsettim, hani neler yapacağımızdan bahsettim. Şöyle yapalım arkadaşlar, o zaman buraya kadar geldiyseniz kanala bir abonelik bir de like atarsanız beni gerçekten çok çok mutlu edersiniz. Sizlerle beraber ilk görevi alıp suikastimizi geliştirmeye başlayalım. Herkese iyi seyirler. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. İlk görevimizi alacağız buradan. Gel bakalım, neredesin? Evet, burada. Alfred ne istiyorsun? Tamam tamam. Ben bunları daha önce okumuştum. Tekrar okumaya gerek var mı? Bence gerek yok. 3 tane iskelet öldür diyor. Karakterim ilk görevimizi beraber yapalım. Karakterin ilk görevi. Zaten hali hazırda böyle itemleri falan olduğu için. Ama ilk görevi sizlerle beraber yapalım. Evet, 1, 2, 3. Tamam, öldürdük. Seviye de atladık. Buradan neye vereceğiz arkadaşlar? Öz nitelikleri sizlerle de paylaşayım arkadaşlar. Buradan öz nitelikleri şansla başlamak istiyorum. 6 tane şansı verdim. Zaten hasar vesaire hani bu tarz şeylere çok ihtiyacımız olmayacak. O yüzden hasarla başlıyorum. Hemen buradan görevimizi teslim edelim arkadaşlar. Evet, atla. Sorun çözdüm. Elveda diyoruz. Buradan bize ödülü veriyor zaten. İlk görevlerde çok bir ödül vermeyecektir. Onun için devam edelim. Hemen ikinci görevi alıyoruz. Zaten bütün görevleri böyle teker teker göstermeyeceğim. Büyük ihtimalle bossları keserken gösteririm. Ben bu görevleri yapayım arkadaşlar. Görevleri yaptıktan sonra ilk haritamızdaki bossları keserken tekrar kayda gireyim. Tekrar sizlerle paylaşayım kaydı. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben ikinci görevimizi de yaptım. Hani buradan direkt böyle kilit aç diyerek ilk skillimizi de açmış olduk. Öz niteliklerde zaten şansa vermeye devam edeceğiz. Ya büyük ihtimalle zaten 30-40 gibi diğer karakterlerde fullendi. Şu an bunda kaçta fullenecek bilmiyorum. Her karakterde farklı fulleniyor diye tahmin edebiliyorum. Hemen ikinci görevimizi de verelim arkadaşlar. Ben zaten dediğim gibi hani görevleri yaptıkça zaten buradan elmas da kasıyoruz. Belki tekrardan 2500 mücevherlik sandık açabiliriz. Ben hemen bunu da yapıp tekrar kayda gireyim. Tekrar kayda gireyim dedim de zaten benim <laughs> zombi kral görevim varmış. Onu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben biraz altın bırakmıştım bu hesaba. Bu ilk hasar vuran şeyi yükselteceğim. Bunu neden yükseltiyorum arkadaşlar? Çünkü bunun bütün skill'lere etkisi var. Görmüş olduğunuz gibi mesela etki süresi olsun vesaire falan. Hani diğer skill'leri de geliştirdiği için bir 10.000'e kadar yükseltiyorum. Tamam, yeterli. Çok da fazla abartmaya gerek yok. 10.000 olarak yükselttik bunu. Ama ilk şampiyonumuza gelelim. Sen mi keseceksin?
Büyük ihtimal ben tek atamadım lan. Tek atarım diye düşündüm ama neyse sıkıntı yok. İlerleyen süreçteki şeylerle büyük ihtimal itemlerle tek atmayı düşünüyorum. Hemen bu görevimizi teslim edelim. Öz niteliği vermeye devam ediyoruz. Şu an zaten 4 seviye olduk çok hızlı bir şekilde. Zaten şu 10 seviye geldiğimizde şu itemleri takarsak biz tamamen oturmuş olacağız yani. 10 seviyede benim şeyim vardı. Namağlup kılıcım vardı. Onu ben sattım galiba. Neyse sıkıntı yok zaten. 14 levelde ejderha kasabı var. Onu kullanacağız. Sıkıntı yok. Devam edelim. Hemen bu görevi de teslim edelim. Tekrar boss görevlerine geldiğinde kaydı açarım. Evet arkadaşlar, böylelikle devrik troll görevimize gelmiş olduk. Ya bunu başladığımız zamanlarda bu karakterler bize tek atıyordu galiba. Hemen gelelim. 1400 yanı var zaten. Gel bakalım vur. Ne kadar vuracaksın? 27. Aynen kardeşim. Şöyle hemen şunu çarpalım. Ah, yardım etmeseydin iyiydi ama neyse sıkıntı yok. Tamam abi. Bunu da aldık. Görevimizi bitirdik. Hemen teslim etmeye gidelim. 10 seviye olduğumuzda zaten çok çok daha güçlü olacağız. O zaman bir sonraki görevi yapayım ben. Diğer şeyde tekrar geliyorum. Arkadaşlar görev yaparken bir seviye daha aldık. Yani yeni bir skill daha açmış oluyoruz. Hemen bu skillimizi açalım. Zaten SG puanımız skill'lerle artıyor. Bunu da tekrar yükselteceğim arkadaşlar. Bir 10.000 de buna 8.000 verdik. Sıkıntı yok. Öz niteliklerde yine devam ediyoruz. Diğer görevi alalım. Bakalım diğer görevde hangi boss'a yönlendirecek. Tekrar diğer görevde geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, yozlaşmış mahluk görevine de gelmiş bulunmaktayız. Bakalım buna karşı neler yapacağız. Ne kadar canavar? 1.7K canavar. Gel bakalım mahluk. Şöyle ok totemimizi açalım hemen. Skillimizi takalım. 3 saniye anca dayanıyor yani arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Artık öz nitelik 30'da mı fulleneceksin? Kaçta fulleneceksin? 40'ta fullenecek büyük ihtimalle. Neyse sıkıntı yok. Ben bu görevi de teslim edeyim arkadaşlar. Bir sonraki görevde tekrar geleceğim. Ya bir sonraki görev dediğimde hani sadece bossları falan göstereceğim yani. Onun dışında çok ekstra şeyleri göstermeyi düşünmüyorum size. Sadece bu haritanın en sonunda şöyle görevler kısmına geldiğiniz zaman en altta hemen Özgürlük Savaşçısına gelebiliyor muyuz? Yok, gelemiyoruz. En sonki boss'ta biraz zorlanacağımızı düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen bir sonraki görevde tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, devrik yardakçı görevine de geldik. Hani birçok şeyi yaptım ben böyle, hani level falan biraz daha arttı. Seviye 36 ya da şansı falan getirdim. Buradan devrik yardakçımızı keselim. Hemen <laughs> gel bakalım. Ya biraz da hala hastayım arkadaşlar. Yani bunun etkisi geçmiyor bir türlü. Bayağıdır hastayım. Ciddi anlamda hasta hasta video falan çekilmiyormuş yani. Onu fark ettim. Neyse sıkıntı yok. Bunu da keselim hemen. Yeni görevimize de geçelim. Yani zaten bu haritayı bitirirken tekrar geleceğiz. Bölüm aşama aşama itemleri her taktığımızda, SG'mizi her arttırdığımızda size göstermiş olacağım.
O zaman ben diğer görevleri tamamen bitireyim. Son önemli yerlerde açarım kaydı. Onun dışında da son boss'ta falan açarım. Hemen o bölüme geçelim arkadaşlar. Tekrar kayda gireceğim. Evet arkadaşlar, karakterimizi 10 seviyeye getirdik. 10 seviye yaptığımız için hani yeni itemler takabiliyoruz ve savaş gücümüz şu an itibariyle çok yükselecek. Yani bulunduğu konumdan daha fazla yükselecek. Günlük görevler falan geldi işte. Onları da yaptım. Hemen bakalım ne verecek. Zaten bunlar çok da önemli olduğunu zannetmiyorum. Hemen şöyle alalım. Evet, iste diyelim. Ya bunlar klana işliyor mu? Sadece onu merak ediyorum. O yüzden aldım. Bir tane diyor ama kaç tane sandık açıyoruz. Neyse, sıkıntı yok. Hemen karakter değişimine başlatalım arkadaşlar. Burada bayağı bir itemler açılmış. Hemen tılsımımızı takalım. Evet, SG 10.000 oldu. Ondan sonra yüzük takacağız. Şunu mu taksak? Dur bakayım. SG'ye göre takacağım zaten. Çok da önemli. Hemen şeyi takalım. 12.000 oldu SG'miz. Evet. Bunu da taktığımızda 24.000 SG oldu arkadaşlar. Yani bu karakterin böylelikle kolay kolay ölebileceğini zannetmiyorum. Zaten bir büyük değişim de şu silah taktıktan sonra gelecek. Hemen buradan görevlerimizi yapmaya devam edelim. Bakalım bu şekilde ne kadar zorlanacağız. Hemen devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu haritanın da son boss'una gelmiş bulunmaktayız. Yani ork lideri, bakalım tek başımıza kesebilecek miyiz? Yani yaklaşık 8K'ya yakın canımız var. Hani takmadığımız bir ton item var ve takabileceğimiz birçok item daha var. Bir sonraki haritada büyük ihtimalle bu efsanevi ayakkabı olsun, ejderha kasabı olsun, bunları takmış olacağız. Hemen hep beraber şu ork liderini bir deneyelim bakalım. <laughs> Umarım keseriz. Ya keseriz bence ya. 8K canımız var zaten. Kesemezsek de bizim ayıbımız olur. Hemen şöyle bir deneyelim. Evet, zaten çok az bir canı kaldı. Bu boss'umuzla beraber arkadaşlar videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzleyen herkese şimdiden çok çok teşekkür ederim. Serimiz devam edecek. Bir sonraki haritada neler yapacağız hepsini paylaşacağım arkadaşlar. İzleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız çok çok mutlu edersiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda serimizin devamında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada Babuke kardeşimizle bir kez daha karşılaştık. Ya şöyle bir şey var, adamla ne zaman karşılaşsam hep su item alıyorum abi. Şu görevi de yapalım bakalım. Alacak mıyız? <laughs> Hadi bakalım bunu keselim. Geliyorum ne çıkacak. Normal tabii kardeşim, patates olursun. Evet arkadaşlar, rastgele Babuke kardeşimize tekrar denk geldik. Bakalım bir şampiyon daha kesiyoruz görevden. Ne atacak hemen bakalım. Ah, atmadı bu defa. Neyse, sıkıntı yok. Arkadaşlar günlük görevleri yaparken Babuke kardeşimiz hemen ardından bir sandık açtık ve buradan elf çeliğini aldık. Evet. Attı. <laughs> Atacak. Demedim mi?
<laughs> Güzel oldu baylar bu arada. Neyse devam edelim hadi bakalım. Bu oyuna ciddi anlamda bir şeyler oluyor. İnanılmaz derecede. Bir tane efsanevi item aldım. Onu hemen göstereyim şöyle. Yeni olarak gösteriliyor zaten. Rastgele bir şey kestim. Hemen üstesinden bir tane daha elf çeliği. Üst üste üçüncü abi. Mükemmel, gayet güzel ama hani ne bileyim normalde atmaz atmaz. Bu aralarda üst üste atacağı tuttu. Neyse güzel, devam abi. <laughs>